Aile Destek Programı ödemeleri ne zaman yatacak? Aralık iki bin yirmi üç Aile Destek Programı ödemeleri yattı mı, ne zaman yatacak? İşte sorgulama sayfası. Aile destek ödemesi Aralık ayı ne zaman yatacak, ayın kaçında soruları son dakika yanıt aramaya başladı. Aralık ayına girmemizle birlikte Aile Destek Programı ödeme tarihleri gündemdeki yerini aldı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından sağlanan sosyal yardım ödemeleri her ay belirli tarihlerde yapıyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş her ay ödemelerin gerçekleştirildiğine dair açıklamalarda bulunuyor. Bu noktada, Aile Destek Programı ödemeleri yattı mı, ne zaman yatacak, ayın kaçında sorusu aratılıyor. İşte, Aile Destek Ödemesi sorgulama ekranı. Aile Destek Programı ödemeleri ne zaman yatacak, nasıl öğrenilir sorusu son dakika yanıt arıyor. Konu ile ilgili Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş'tan bir açıklama bekleniyor. Türkiye Aile Destek Programı Aralık ayı ödeme tarihleri, hali hazırda sosyal yardımı alan vatandaşlar tarafından önem arz ediyor. iki bin yirmi üç Aralık ayı Aile Destek Paketi ödemeleri yattı mı, ne zaman yatacak? Türkiye Aile Destek Programı Aralık ayı ödemelerinin ne zaman yapılacağına dair henüz resmi bir açıklama yapılmadı. Konu ile ilgili Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş'tan bir açıklama geldiğinde haberimize eklenecektir. Diğer ayların ödeme tarihleri göz önünde bulundurulduğunda Aralık ayı ödemelerinin de ayın on beşinden sonra hesaplara yatırılması bekleniyor. Aile Destek Programı ödemesi Temmuz'a kadar devam edecek. Tutarı sekiz yüz elli T L ile bin iki yüz elli T L arasında değişen Aile Destek Programı, iki bin yirmi üç yılı Temmuz ayında sona erecek şekilde planlanmıştı. Söz konusu ödemeden yararlanan hak sahiplerine müjdeli haber Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan geldi. Geçtiğimiz aylarda konu ile ilgili açıklama yapan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye Aile Destek Programı'nın bu senede devam etmesi kararını aldık, ifadelerini kullandı. Aile Destek Programı başvuru şartları. Başvuran kişinin Türk vatandaşı olmaması, mavi kart sahibi olması, yerleşim adresinin yurt dışında olması, on sekiz yaşından küçük olması.